Yine yayınımızın başında bahsetmiştik sahte fatura olayından ve bununla ilgili tekrar bir sorumuz daha var.
Evet.
Mal aldığım firmanın düzenlediği fatura sahte çıktı.
Hı hı.
Tarafıma vergi cezası kesildi, ne yapmalıyım?
Hmm. İşte ilk başta konuştuğumuz konulardan bir tanesi.
Evet.
Aynen öyle. Şimdi bu gerçekten tam da tespit edilemiyor. Yani mesela olayda da gerçek oluyor. Adam yemin ediyor, diyor ki ya bu adam sahte faturacıymış. Aa ben diyor şimdi senin yanında arayayım, işte yirmi kamyon mal isteyeyim, anında getirir diyor. Ben de bundan gerçekten bir mal aldım.
Hı hı.
Ve bunun da parasını ödedim. Ve ödediğim para oranında da bana fatura kesti. Ben nereden bilebilirim bunun sahte faturacı olduğunu falan filan diyor.
Sahte fatura çok doğru.
İşte bu konuyu tam tespit edemiyoruz açıkçası. Yani mahkemelerde de tam ikna edemiyoruz. Mahkemede o adamı arayıp bana şuraya kamyonla mal getir demiyor yani. Vergi inceleme raporundaki tespitlere bakıyor. Şimdi biz burada ne yapacağız? Biz burada tabii ki eğer kesinlikle o malı gerçekten aldığımızı biliyorsa, ondan eminsek gideceğiz, dava açacağız. Davada şimdi mahkeme inceleme yapacak.
Hı hı.
Vergi inceleme raporunu alacak karşı taraf hakkındaki inceleme raporunu uzun uzun anlattık ya. Bu vatandaşın B A B S formları, işte o vermesi gereken formlarda uygunluk, usulsüzlük var mı yok mu onu kontrol edecek.
Hı hı.
Yoklamalara gittiğinde yoklamalarda yerinde mi değil mi bunun tespitini yapacak. Ödemeyi banka yoluyla mı yapmış, çekle mi yapmış bunun tespitlerini yapacak. Eğer bunlarla alakalı bizim yani bu olayın gerçekten yaşandığını tefsik edici, yani ispatlayıcı belgeler öne sürebilirsek mahkeme bunları değerlendirecek ve bizim haklılığımız doğrultusunda karar verecek. Ama o kişi, yani o mal aldığımız kişi gerçekten büyük oranda bir sahte fatura düzenleyicisi ise, yani sahte ve yanıltıcı belge düzenleme diye geçiyor.
Hı hı.
O sahte fatura ve yanıltıcı belge düzenleyicisi ise yani onu iptal ettirmemiz de açıkçası biraz zor.
Yine dediğiniz gibi vergi ziyanı, yani vergi zaten kayıp var ortada.
Evet.
O yüzden ne yazık ki sonucuna da katlanmak zorunda kalacağız.
Aynen öyle. Aynen öyle maalesef. O, orada işte bazen şu sıkıntı yaşanıyor. Orada biz de e, o sıkıntı yaşıyoruz. Vatandaş gerçekten diyor yani ben arayayım şu an gelsin yirmi kamyon malı buraya yıksın diyor yani. O ne derece net bir işlem yapıyor. Ben de o malı aldım ondan diyor. Sahte fatura düzenleyicisiymiş diyor. Yani hem sahte fatura düzenleyip bundan komisyon alıyormuş hem de o işi yapıyormuş ama aynı şirket adı altında yapıyormuş.
Çok doğru.
O adam da o işin mağdurlarından bir tanesi işte. Orada çok detaylı bir tabii detaylı bir yargılama yapmak lazım.
Dikkat etmek gerekiyor dediğiniz gibi, araştırmak gerekiyor bu noktada.
Aynen öyle.